Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Öncelikle ben bu, bu konuşamadım. <laughs> Öncelikle ben bu videoyu akşam saatlerinde çekiyorum. Bugünkü konumuz çarpıntı. Çarpıntı bildiğiniz üzere, şu an böyle bacaklarımı kavuşturarak video çekiyorum. Siz de isterseniz bir yeşil çay alabilirsiniz. Bildiğiniz gibi havalar çok soğudu ve gerçekten böyle bir anda soğudu yani. Yaz bir anda bitti benim için. Sizin için de öyledir eminim ki. O yüzden bence bir yeşil çay için derim. Ben hırkayı bile çıkarmıyorum üstümden. Çarpıntı dizisine yeni başladım arkadaşlar. <laughs> Bu aslında çok komik çünkü Çarpıntı dizisi zaten yeni başladı. Yani ilk bölümünü yayınladı. Heyecanlandım, konuşamadım. Yani ilk bölümünü yayınladı. Ben ilk bölümüyle ilgili hemen yorumlarımı yapmak istiyorum. Çünkü yarın akşama yetiştirmek istiyorum arkadaşlar. İkinci ve birinci bölümü aynı videoda olsun istemiyorum. Hepsi ayrı ayrı videolarda olsun istiyorum. O yüzden bunu şimdi çekeceğim arkadaşlar. Çarpıntı dizisi Aslı karakterimizin kalp hastası olmasıyla başladı. Aslı e, doğduğu günden itibaren kalp hastası bir çocuk. Kalp rahatsızlığı var. Ve annesi bunu ilk duyduğunda çok üzüldü. Yani hem kendine çok acıdı hem Aslı'ya çok acıdı ve Aslı'yı böyle bir istememe, bir beğenmeme gibi bir şey oldu. Doktora diyor ki bu çocuk diyor çok ağlıyor, çok üzgün. Ne yaptıysam diyor durduramıyorum ağlamasını diyor. Doktor da ben de bunun için konuşmak istemiştim seninle. Ee, çocuğun hasta, kalp hastası diyor. Kadını zaten bunu duyduktan sonra biraz kendine acıyor. Biraz Aslı'dan soğuyor ve Aslı'yı bu şekilde, yani aslında sanırım anladığım kadarıyla çocukluğundan beri hem onu acıyarak bakıyor hem ondan soğuyor arkadaşlar. Aslı kalp rahatsızlığının onun ömrünün sonuna kadar etkileyeceğini aslında farkında. Çünkü farkında olarak büyüyor. Çünkü istediği gibi koşamıyor, eğlenemiyor, dışarı çıkamıyor, ailesiyle vakit geçiremiyor, arkadaşlarıyla vakit geçiremiyor. Hep o pilli alete mahkum durumda ve bu da onun psikolojisini bayağı bir bozmuştur. Anladığım kadarıyla. Onun da bir tane sevgilisi var. Uzun zamandır çıktı. Ama çocuk da ona yan çiziyor maalesef. Köpek. <laughs> Yan çiziyor kıza. Ve kızdan tam kız e, biraz ileri sararak anlatıyorum. Ameliyat olduktan sonra, iyileştikten sonra kızdan ayrılıyor. Kıza tekmeye basıyor ve başka biriyle nişanlanıyor. Ama biraz annesinin baskısıyla, biraz da kendi böyle Erdemsizlikten mi desem, kötü kalplikten mi desem başka biriyle nişanlanıyor ve Aslı'yı istemiyor. Aslı ve Melis'in, Melis'ti sanırım adı ya. Yanlış da olmasın, Melis olması lazım. Kızın ismi Melis'ti sanırım. İsmi yanlış söylemişim. İsmi Melis değil, Melike arkadaşlar. Bir an aklımdan çıkmış maalesef. Kontrol ettim de yanlış söylemeyeyim, yanlış konuşmayayım diye hemen düzelteyim dedim. Melike de şöyle. Melike küçük yaşta babasını kaybediyor, annesiyle kalıyor. Ama babasının ailesi varlıklı. Halası varlıklı, amcası varlıklı, ailedeki bütün üyeler yani çikolata fabrikaları falan varmış. Şeker mi çikolata mı neydi? Öyle bir fabrikaları var. Yani zengin büyümüş bir kız. Ee, bir gün işte kaza yapmış. Amcası da ona yok, halası arabayı kullanamazsın diye kıza trip atıyor. Kızı tamam diyor. Ben de arabayla gitmem, başka şekilde giderim diyor. Halasına tripleniyor. Halası da böyle hükümet ağası gibi bir şey. Yalı Çapkını'ndan <laughs> transfer olmuş finalden sonra. <laughs> Hattuçi halamız <laughs> orada ağa olmuş. Melike halasına sinirleniyor. Gidiyor, annesi de peşinden geliyor, tamam mı? Peşinden geldikten sonra e, diyor ki ben sana diyor taksi çağırayım, şoför çağırayım, sen diyor bekle diyor. Annesine diyor ki ben okula geç kaldım, şuraya yetişeceğim, buraya yetişeceğim. Sen diyor ne yapıyorsun diyor. Ben diyor beni diyor engelliyorsun diyor. Senin yüzünden geç kalıyorum diyor. Sonra bu lafları Aras duyuyor. Aras da geliyor. Tamam ben seni götürürüm okula diyor. Alleme diyor, kalleme diyor, Melike ikna ediyor. Sonra bunlar çıkıyorlar. Aras bir tane benzinlikte duruyor. Oradan su alacak. Orada da tam kader ağlarını örüyor ve Aslı ile karşılaşıyorlar. Aslı lavaboya girmek istiyor. Ama diyor ki benzinlikte nasıl bir olaysa bizim buralarda yok böyle bir şey. Ama diyor kadın lavaboya girmek için, tuvalete gitmeniz için bu dükkandan, hani bu benzinlikten bir şey alman gerekiyor. Kız da diyor ki benim de acil gitmem gerekiyor. Ben diyor alacağım bir şey. Sonra neyse orada Aras herhalde Aslı biraz beğeniyor ve diyor ki sevgilim, bebeğim, aşkım sen diyor git, ben aldım sularımızı diyor. Kadına da diyor ki hadi sen hani benim sevgilime yardımcı olur musun diyor, rica ediyor. Sonra kadın ona yardımcı oluyor. Aslı gidiyor işte o şekilde tanışmış oluyor. Sonra Aras buna birazcık yürüyor orada. Diyor ki e, bir akşam yemeği yiyebilir miyiz seninle diyor. Aslı ne münasebet, konuşamadım, ne münasebet diyor. Orada bir trip atıyor. Sen diyor her iyilik yaptığın insana böyle yemek mi teklif ediyorsun diyor. Orada birazcık ağır başlık yapıyor ve Aras'ı tersliyor arkadaşlar. Sonra her neyse dediğim gibi kader ağlarını burada örüyor. Melike ile ilk kez orada görüşüyorlar sanırım. Bir bağ oluyorlar. O ilk Melis, Melike ile ilk orada böyle göz göze geliyorlar. Yani aralarındaki kader ağlarını tam o sırada örüyor. Aras da orada karşılaşıyorlar. Melike o sırada Aras'ı beklemeyip ar- arabayı gazlıyor ve o günde kaza yapıyor.
<sighs> Anlatamadım. Sonra da işte Melike de Aras'ı beklerken arabayı gazlıyor ve o gün kaza yapıyor. Aslı da tesadüfen o gün hastalanıyor. Kalp hastalığı tutuyor. Çünkü sevgilisinin annesi diyor ki sen diyor benim oğluma nasıl bakacaksın diyor. Nasıl torun vereceksin diyor. Sen diyor bu cihaz olmadan yaşayamazsın ki diyor. Hani senin sevgin benim oğlum için bir anlamı yok diyor. Ondan sonra Aslı da sinirleniyor. Yani sinirlenmek değil de hayal kırıklığı yaşıyor. Çünkü düşünüyor ki e, torpidoda bir tane yüzük görüyor. Ona sevgilisi evlilik teklif edecek. Hani evlilik teklif edecek, kız bunu düşünüyor, buna hazırlanıyor ama yaptığı ve karşılaştığı şey karşısında şok oluyor. Annesinin tavırları onu şoka uğratıyor. Sonra da böyle ruhu bedeninden <laughs> ayrılıyor ve o sırada bayılıyor. Melike vefat edeceği durumda kalbini ona naklediyorlar. Çok hızlı bir şekilde. Bunda Hattuçala, yani halamız bilmiyor. Ee, en sonunda kızıyordu. Onu biraz sonra mı anlatsam? Arada kaldım. Bir suyumu içeyim. Pardon, çayımı içeyim. Biraz karışık oldu ama zamanla anlatımımı düzelteceğime çok inanıyorum. Böyle sonuçta bir şey ilk yaptığın zaman iyi olmayabilir. Ama sonradan yaptıkça yaptıkça daha güzelleşebiliyor. Ve benim bu e, eski videolarıma baktım ben. Eski videolarıma baktığımda birazcık da olsun kendimi <laughs> geliştirdiğimi, yani en azından çabaladığımı görüyorum. Umarım bir gün çabam meyvesini ve karşılığını verir. Bunu çok istiyorum. Yılbaşına kadar bin abone olalım. Bu kadar. Sonra devam edeyim. Hı. Ee, ne oluyordu? Melike var. Melike ve Aslı kader ağlarını örüyor ve kalpleri artık Melike'nin kalbi Aslı'ya geçiyor. Aslı kalp naklini olduktan sonra hastanede kalıyor bir süre. Çıktıktan sonra annesi böyle nasıl annesiyle arası biraz limon. Annesi hani böyle Melike'ye pardon Aslı hem biraz üzülüyor hem biraz acıyor hem kendine biraz acıyor. Hayatta yalnız kalmış gibi. Aslında bence onun duygusu, Aslı'nın annesinin duygusu kesinlikle bence acıma ve kendini küçümseme, hani bu da mı başıma geldi gibisinden diye düşünüyorum. Sonra Aslı'nın annesinin bir tane sevgilisi var. Sevgilisi Aşna Pişle böyle Aslı'nın manitasından daha kötü bir adam ve aklıma gelmiyor ismi şu an. Bulmak için çabalamayacağım. Sonraki bölümlerde söylerim.
Şunu söyleyeyim. Kadın aslında çok zeki bir kadın ama aşk insanın gözünü kör eder diyorlar ya. Adama umut bağladı ve adam onu yarı yolda bırakıyor. Yani kandırıyor gibi bir şey. Bu arada ismini buldum. Hülya. Hülya Hanım böyle nasıl desem hayatı tek başına göğüslediği için kendini artık böyle nasıl desem birine adamak istiyor. Yani birinin ona destek olmasını istiyor. Bu yüzden de o şapşalak adamı bulmuş. Tam da yerini bulmuş yani. Dünyada başka adam yokmuş gibi mi desem. <laughs> Dizinin içinde değilim ama. Adam biraz bu kadına heves veriyor. Sonra hevesini geri alıyor. Böyle değişik türde bir şey. Kadın diyor ki mobilyaları alacağım geri geleceğim. Şunu alacağım geri geleceğim. Yok çocuklara şu gün söyleyeceğim diye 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 diye. Kadını yıllardır bence ayakta uyutuyor bu. Oysa ki çok da akıllı bir kadın. Sahiden hani çok akıllı duruyor. Sağlam duruyor. Ama aşk insanın gözünü kör eder diyorlar. Orada bu kör olmuş arkadaşlar. Hülya Hanım kör olmuş orada. <laughs> Tamam mı? Buraya anlattım. Adam da diyor ki senin kızın diyor artık diyor değerli bir taş, değerli bir elmas diyor. Sen gel bu elması paraya çevir diyor. Git diyor Reyhan Hanım'la görüş diyor. Bak isim hafızam. Reyhan Hanım işte diyor ki hani Reyhan Hanım'ın yanına git diyor. Onunla konuş, derdini anlat diyor. Ne kadar zor durumda olduğunu, Aslı'yı ne kadar zor şartlarda büyüttüğünü anlat diyor. Sonra git kadına geçmiş olsun de diyor. Ondan sonra işini zaten hallederse o sana diyor yardımcı olur, seni görür diyor, tamam mı? Oradan kadın aklına yılan gibi giriyor. Tamam mı? Yılan gibi kadın aklına giriyor. Ondan sonra kadın yoldan çıkartıyor. Bu gidiyor solu Reyhan Hanım'ın yanında alıyor. Kızı da alıyor. Yalandan iyi davranıyor. Tamam mı? Kızı da alıyor götürüyor yalıya. Orman içindeki eve. Diyor işte anlatıyor. Ben diyor Aslı'yı şu şartlarda büyüttüm, bu şartlarda büyüttüm. Çok hastaydı, tek başımaydım. Şöyle böyle Reyhan'ı anlatıyor da anlatıyor. Aslı oradan gıcık oluyor. Ne mana? Hani anne sen niye bunları anlatıyorsun diyor. Böyle sinirleniyor kadına karşı. Sonra böyle yalandan Hülya, tamam yalandan böyle iyilik perili kesiliyor ya. Bir de konuşabilsem, tam konuşabilsem anlatacağım çok şeydi. Kızın üstüne o neydi? Üzümlü hoşaf mıydı? <laughs> Dur aklıma geldi. İşte içeceğe döküyor, tamam mı? Yani ilgi gösterecek ya Aslı, yani gözü, göz boyayacak ya. O yüzden ilgi göstereyim derken kızın üstünü böyle bir güzel döküyor meyve suyum ne. Sonra Aslı odaya gidiyor. Reyhan buna gidiyor. Melike'nin kıyafetini vermez mi? Aslı bunu bilmiyor. Giyiyor bir tane kıyafeti. Aslı böyle Melike ne hissederse onu hissetmeye başlıyor. Hani onun kalbini aldı ya. Mesela portakal sevmiyorsa portakal sevmeye başlamış. Böyle sulu sulu sürekli yemek istiyor.
Bunu da Reyhan Hanım'a söylemiştim. Diyor hani ben eskiden sevmiyordum ama ameliyat olduktan sonra sevmeye başladım diyor. Daha sonra da gidiyor, tamam mı? Reyhan işte ona kıyafeti verdikten sonra giyiyor. Bir bakıyor şeyin odasına gidiyor. Melike'nin odasına tesadüfen giriyor. Fotoğrafları görüyor. Bu diyor Melike'nin kıyafeti ve hani annesi böyle bilerek giydirmiş gibi hissediyor. Kendini suçlu hissediyor. Hani kendi kötü bir iş için böyle kötü bir işin içindeymiş gibi hissediyor. Böyle çıkarmaya falan çalışırken ne bileyim alengirli işler oluyor dizilerde. Düğmeye basıyor. Tamam. Televizyonda Melike. Melike'nin küçüklüğü. Sonra bir kalp çarpıntısı. Oradan Aras geliyor. Sen diyor burada ne yapıyorsun diyor. Sen diyor buraya niye geldin diyor. Sen diyor kimsin diyor. Sonra kız da gidiyor bayılıyor anasını satayım. Sonra gidiyor kız bayılıyor orada. Sonra Aras ona bakayım şuna bakayım. Sonra gidiyorlar işte Aslı falan Reyhan geliyor. Doktor da çağırıyorlar. Ayaklarına kontrol ediyorlar. Bir şeysi yok falan. Orada öğreniyor ki aile Aslı Melik'in kalbini almış arkadaşlar. Aile bunu en baştan öğreniyor. Diyor siz bize sormadan Hattuç halamız, eski Hattuç halamız, pardon Hattuç hanım burada hala oluyor. Ha. Onu Hattuç hala diyelim, tamam mı? Geliyor hanım ağamız. Şey diyor, siz diyor benim yeğenimin diyor kalbini diyor nasıl verirsiniz diyor, tamam mı? Bana soracaktınız diyor. Bana sormanız gerekiyordu diyor. Orada artistlik taslıyor. <laughs> Orada artistlik taslıyor. Yanlışlıkla çöpü içerim diye korkuyorum ama ben onu yaparım. <laughs> Sonra kızıyor orada. Sonra diyor ki sonra sonra sonra. Sonra diyor ki e, o zaman diyor hani o zaman o olay olduğunda diyor çok vaktimiz yoktu diyor. Acil karar vermemiz gerekiyordu diyor. Ve biz de bu kararı verdik diyor. Sonra kadına sinirleniyor. Sen benim yeğenimi diyor tek mez- e, yarım mı mezara götürdün, boş mu mezara yolladın, öyle bu gibi cümleler söylüyor. Orada kavga, gürültü falan fistan patlıyor gidiyor. Sonra Aslı'nın anası Hülya, tamam mı? Anası Hülya e, Reyhan'dan para aldığını bu yengelerimle görüyor. Diyor ki siz diyor kadına diyor paramı verdiniz. Onlar bizi yolar diyor. Lafları buraya getiriyor. Üf, yoruldum. Sonra Aras bu olayı öğrendikten sonra Aslı'nın yanına gidiyor, evine. O çıktığında evden çıkmasını bekliyor Aslı'yı. Sonra Aslı'yla karşılaşıyorlar. Aslı'ya diyor ki sizin derdiniz diyor para diyor. Siz diyor para gözsünüz diyor. <laughs> Anan diyor para aldı ben bizden diyor. Ben diyor size para veririm. Bizden uzak durun. Yengemin duygularından uzak durun diyor. Ben diyor sen ev mi istiyorsun? Araba mı istiyorsun? Dolar mı istiyorsun? T L mi istiyorsun bacım? <laughs> Ben diyor hepsini diyor size veririm diyor. Tamam, ondan sonra Pataküte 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 Aras'la oradan kavga ediyorlar. Ki en calıcı, konuşalım, en can alıcı nokta Aslı'nın manitasını, eski manitasını nişanlandığını görüyor. Gidiyor alkışlıyor. Diyor sen diyor, sen diyor en büyük alkışı sen hak ettin diyor. <laughs> Nasıl beni kandırdın diyor. Onunla tartışıyor. Sonra gidiyor Reyhan'a sarılıyor. Olay bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Video çok uzadı. Umarım sonuna kadar izlemiştirsiniz. Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü yılbaşına kadar bin abone olmak istiyorum. Kalp koyayım böyle. <laughs> Manifest, manifest, manifest diyor. <laughs> bin abone olmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Yarın akşam yeni dizi e, konuşuyordum. Yeni bölüm yayınlanacak. Onu da izleriz umarım. İnşallah. Öbürkü videomda bence ne izlemiştim dün akşam? Bak unuttum şu an dün akşam ne izlediğimi unuttum ya. Ben dün ha Kızılcık Şerbeti'ni izledim. Şerbo'yu izledim. Onun da yorum e, videosuna bakabilirsiniz. Onu da yayınladım. Dün akşam eve gelir gelmez bir tane çektim. Orada bol bol da Apo'yu linçledim. Apo'ya saydım saydım. Yani kadını bir ömre nasıl sığdırdın dedim. Seni tebrik ediyorum. Hacca da gittin, <laughs> temizlendin dedim. Adamla dalgamı da geçtim arkadaşlar. Onu da böyle ben çok izlemezdim Kızılcık Şerbeti'ni. Ama çok muhabbete dönerdi böyle hani sosyal medyada. Onu artık izlemeye başlayacağım. Umarım kanalıma abone olursunuz. Da konuşamadım. Umarım kanalıma abone olursunuz. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.